Evet değerli arkadaşlar, arılığımıza geldik. Bugün şimdi şöyle körüğümüzü de hazırladık. Körüğümüzün içerisinde göstereyim, portakal kabuklarımız da var. Şöyle bakın. Portakal kabuğunun kokusunu da arılar seviyorlar. Bugün e, kovanlarımız biliyorsunuz az nüfusluydu. Yavaş yavaş yükselmeye başladı. Biz de şimdi bugün onlara artık sıkışmaya başladılar. Hem şerbetlerini vereceğiz, hem de araya temel petek koyacağız. Çok güzel şerbetini içmişler. Harika. Bir de sizlere petek verirken Y kuralından bahsedeceğim. Onu da çoğu arıcı bilmeyebiliyor. Ama uygulanmasında fayda var. Şimdi bakın, ben peteklerime şöyle işaretler koydum. Yani Y'nin bu tarafta olduğunu söylüyor. Peteklere baktığınızda, şimdi bunlar kamerada çıkmayacaktır ama peteklere baktığınızda gözlerin içerisinde Y harfi vardır. Aşağı bacağı aşağı bakan. Tam tersini çevirdiğinizde de Y işaretinin bacağı yukarı doğru bakar. Şimdi bunu Amerika'da Holmes işin isimli bir araştırmacı uygulamış ve başarılı sonuçlar almış. Biz de onu kendi kovanlarımızda yeni verdiğimiz peteklerde bunların denemelerini yapacağız. Birincisi arının daha sağlıklı olmasını sağlayacak. İkincisi hırçınlığını üzerinden alacak. Öyle çok fazla arı sokması vesaire saldırılı olaylarını kesecek. Bunların araştırmalarını yapmış. Holmes usulü diyorlar buna ya da Hosel usulü. Şimdi tam ismini doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Anamız çok güzel çalışıyor. Nüfus da artmaya başladı. Şöyle şerbetlerini de koyalım. Varroa şeridimizi de koyalım. Çok fazla kurcalamadan kovanımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz bakın, arılarım benim sakin. Kullanmış olduğum şeyden de, körük malzemesinden de kaynaklanıyor. Ortamın yerinden de kaynaklanıyor. Çok fazla rüzgar almıyor burada. Ee, gelen giden olmuyor. Araç falan üzeri yanından geçmiyor. Her ne kadar şehre yakın olsa da o açıdan çok şanslıyım. Şimdi diğer kovanı da şöyle biraz daha yakından çekmeye çalışacağım.
Bir yandan da arıcılığı da biliyorsunuz, ben öğrenmeye çalışıyorum. Ustalardan gördüğümüz kadarıyla biz de bir şeyler yapıyoruz. Çekim biraz çapraz olabilir. O konuda kusura bakmayın. Ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi diğer kovanımızı açalım. Bakın bu da dört çıtalı. Şerbetini çok güzel içmişler. Harika, hiçbir problem görünmüyor şu an. Bakalım son peteğimizi kabartmışlarsa eğer. Bakın yüzde seksenini aşağı yukarı kabartmış. Hatta buraya kemer de yapmışlar. Çok güzel. Ana arı buraya geçmemiş. Yumurta atmamış. Burayı depo olarak kullanıyorlar. Arka tarafını da kabartmaya başlamışlar. Ama henüz tam kabarmamış. Şöyle diğerlerine de bir bakalım. Bakın ne kadar sakin arılarım benim. Evet, şurada günlük yavruları görüyorum. Şuralar dolu. Ana arı güzel çalışıyor. Maşallah kızımıza. Arkasına da bakalım. Nüfus az olduğu için az yumurta atıyor. Bunlar kapalılar. Çıkanların yerlerine de bakın, beyaz hemen atmış. Aşağılarına da nektar toplamış. Besinlerini de almışlar. Bakın şurada polenli de bir tane arımız var. Polen de geliyor. Da yerine koyalım. Maşallah burada da çalışma devam ediyor. Erkek arılar da var birkaç tane gördüğüm. Yavrular çıkıyor. Çıkan yerleri bakın temizlemişler. Temizledikten sonra ana oraları yumurtalayacak.
Aşağıda erkek gözleri var gördüğüm. Anayı da bir yandan bulmaya çalışıyorum. Burada göremedim. Birinci petekte demek ki iş yapıyor. Evet. Bakın şu aşağıda da günlük yumurtalar var, atmış. Muhtemelen bir günlük daha ya bugün atmış ya da dün atmış. Bu da güzel. Yavaş yavaş gelişiyor. Y kuralından da bahsedersek, şimdi bir de ana arıyı da şöyle bir kraliçemizi görebilirsek eğer burada arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bismillah. Bakın polen çok güzel aşağıya toplamışlar. Harika. Ana arıyı burada göremedim. Bir de bu tarafa bakalım. Benim bir de ana arım işaretli olmadığı için ben görmekte zorlanıyorum. Henüz alışamadım. Şöyle bir bakayım bir iyice. Ya yuvanın bir tanesinde yumurta atıyordu, görmedim. Yok, kızımız kendini göstermedi. Ama günlük yumurta attığından çalıştığını anlayabiliyorum. İlla görecek diye bir şey yok. Bir önceki şeyde görmüştüm ben onu. Kontrolde. Arılarım bakın gayet sakin. Hiç kıpır kıpırlar. Mis gibi çalışıyorlar. Bunu da şimdi daha fazla rahatsız etmeden yerine koyalım. Kızlarımız çalışsınlar. Geç kızım sen de. Şöyle sıkıştıralım. Y kuralını hemen şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Birinci kovanda koyduğum gördünüz. İlk beş çıtanızın Y yönü bu tarafa doğru bakacak. Yani ben sağdan çalışıyorum. Kovanın önü bu taraf. Yani kovanın arkasındayım. Y yönü ilk bu taraf. beş çıtaya kadar. beş çıtadan sonrasında arı büyüdüğünde Y yönlerimi bu tarafa baktıracağım. Yani arıların çalışma mantığı, kendileri de petekleri ördüğünde, bu bahsettiğim Amerikalı vatandaş kendisi de bu şeyi yaptığında, araştırmayı yaptığında arıların bu şekilde çalıştığını görmüş. Kendi yaptıkları peteklerde de bu şekilde ördüklerini tespit etmiş araştırmalarında. O kişinin arıları O kişinin arıları gayet sakin, güzel bir şekilde hırçın olmadan çalışıyorlarmış arkadaşlar. Ve verim de gayet yüksek olduğunu tespit etmişler. Sağlık konusunda da çok faydaları olmuş. Ben şimdi hatta bu kovanlarımda ilk başlangıçlarında tabi maalesef bakın hemen geldiler, şerbeti almaya başladılar yavrularımız. Ben normal şerbetlik de koyuyorum. Onu da şimdi söyleyeyim size. Kapatalım şunu bir. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Evet. Bunun araştırmalarını yapmış. Bu araştırmalarda daha sağlıklı olduğunu dediğim gibi görmüş. Verimin daha fazla yükseldiğini görmüş. Bakın şöyle önden de gösterelim. Çalışıyorlar. Benim şeylerim bu arada polen tuzaklı. Polen tuzakları kapalı. Çünkü benim ilk etapta arının gelişmesine ihtiyacım var. Polene ihtiyacım yok. Ama alırken tabii bunu böyle aldık. E, konu yarım kaldı. Hemen tamamlayayım. Arıların daha sağlıklı olduğunu görmüş. Daha fazla verim yaptıklarını görmüş ve yavruyu daha fazla attıklarını görmüş. Daha iyi, daha sağlıklı çalıştıklarını tespit etmiş. Oradaki araştırmada Holtz isimli kişi. İnşallah bizim de kovanlarımızda olacak. Başlangıç çıtalarım tabii benim kendime ait olmadığı için onlarda yön yoktu ama her eklediğim çıtalarda artık yön yapmaya ben de başladım. Bir müddet sonrasında devir daim ettiğimde benim arılarım da artık yönlü vaziyetinde çalışmış olacaklar. Nüfusları da yavaş yavaş artıyor. Ee, iki nolu peteğimiz şeyde pete, e, kovanımıza petek eklemesi yaptık. Ham petek. İki gün sonra durumunu göreceğiz. İki gün sonra onu kabartmış olacaklar muhtemelen. Nüfus her ne kadar az olsa da. Sonrasında onu yavaş yavaş ana arımız inşallah yavruyla dolduracak. Kısa zaman içerisinde onun da nüfusunun artışını bekliyorum. Bu sezonu ben e, kovanlarımı öğrenmekle ve nüfuslarını arttırmakla geçireceğim. Muhtemelen e, bal çok az olacaktır. Ona artık ilerleyen dönemlerde bakacağız. Y kuralı ile ilgili bilgilendirme videosu sizlere paylaştım. E, aynı zamanda e, çıta nereye verilir onu göstermeye çalıştım acemi arkadaşlar için ya da e, benim hangi şartlarda yaptığımı göstermek amaçlıydı.